Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Arkadaşlar bugün çok sinirliyim. Neden? Çünkü balon kafa benim hesabıma ne yapmış? Hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar. Hem de bununla yetinmemiş. Bakın bakın bakın. Birisine ismini değiştirtmiş. Bak Noob Kafa. Evet. Noob Maske ismine çevirmiş hesabıma. Şimdi bir şey diyeceğim. <laughs> Gülüyor. İsmine bak diye. Şimdi arkadaşlar ben ben buna ne yapayım? Yani arkadaşlar bu arada şöyle bir şey. Sen sen gül gül, sen gül gül. Benim aklıma bir şey geldi. Lütfen videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya yirmi bin beğeni gelirse Balon Kafa'nın ismini sizin söylediğiniz bir isim yapacağım. Hangi isim olsun yorumlara yazmayı unutmayın. En çok beğeniyi alan arkadaşlar ismi Balon Kafa'nın ismi olacak. Gerçekten haberiniz olsun. Şimdi hemen bir yanına gidelim. Neden böyle bir şey yapmış? Kimden yardım almış? Onları çözmemiz lazım. Biliyorsunuz arkadaşlar Balon Kafa'nın yaptığı bu ikinci şey. Bir keresinde daha hesabında falan oynamıştı. Çocuklar Durnun. Bunlar ne, troll mü? Ne bir dakika, Durnun. Genelde dersi işleyeyim. Ha, balon kafa. Bir şey diyeceğim. Niye böyle bir şey yaptın? <laughs> Komik mi? Ha? Komik mi? Ne gülüyorsun? Ha? Allah. <laughs> Bir şey diyeceğim bak, düzel şunu. Bak bak hesabı nereye taşıdın? Söyle, kimden yardım aldın? Söyle. Tamam tamam vurmayacağım vurmayacağım. Söz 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 söz. Tamam bak şaka, komik. Ne kadar komik ya. <laughs> Tam yakışmış bana. Söyleyeceğim tamam, ne? Söyle çabuk söyle. Bak troll maske. E Garganel by troll. Ha, onlardan mı yardım aldın? E hani sen e, bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim. Hani troll maskeyle işbirliği yapmayacaktın? Sen no bak. <laughs> Arkadaşlar vallahi çok sinirliyim ya, baksanıza. Yani hesabımı bir şeye taşımışlar <laughs> arkadaşlar. Ben kendi Minecraft hesabıma girdiğimde bu halde buldum. O ne ya? Birim var orada. Yo. Hah diyor ya. Bir dakika, geri almamız lazım arkadaşlar. <laughs> Hesabın şifresini falan kesin Sercan'dan almışlardır. Onun da ben bir hesabını bir ayarlayayım da o akıllansın. Noob musun? Tek şartım var. Ne ne söyle, tamam hadi. Gel gel. Bunlar troll gibi ya. Tek şartım var diyor. Tamam ne istiyorsun? Söyle bakayım. Ben ne dersem yapacaksın. Tüm gün. Tamam bak söz. Söz tüm gün boyunca. Ancak senin şifreni öyle veririm. Tamam tamam. Söz söz ne dersen yapacağım. Söz hadi. Söyle. Bütün gün boyunca balon kafanın dediğini yapacağız. Hah mı? Ne? <laughs> Neye güldün yine? Tipe bak. <laughs> Ya evin şeklini de değiştirmiş. Bak ya. Komik mi? He? Komik mi? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çok çok sinirliyim. yirmi tane noob maske oldu. Nasıl ya? Hayır be, yirmi tane değil işte. iki tane var. <laughs> Ha ikiye yirmi diyor. Tamam evet yirmi yirmi. Sen ne dersen o. Sen ne dersen o. Evet. Ne yapacağız şimdi söyle bakayım. Aa onları tekrardan gelmiş. Yeni koç oturur. Tamam oturdum. Evet. Adın neydi senin? Noob maske. Arkadaşlar yani şifremizi alana kadar. Ha mı? <laughs> Gülüşe bak ya. <laughs> Ben vurdum ben. Ne olacak? Tamam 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 vurma vurma. Tamam tamam özür dilerim özür dilerim. Tamam tamam pardon pardon. Evet sana sana yanlışlıkla sinek vardı, sinek. Vurursan. Heh, tamam verme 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 ne olur ne olur ne olur ne olur. Tamam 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 ben ben buradayım. İstediğin kadar vurabilirsin bana. <laughs> Tamam gülme artık ya. Gülüşü bile çirkin arkadaşlar gerçekten ya. Şş, ne ne şifreyi biliyor musun? Şimdi ne? Şimdi noob maske. E ya sana sana bir ne <laughs> ya <laughs> Bir şey diyeceğim, çabuk söyle ne olur hesabıma kavuşun. Soru soracağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bana bir soru soracakmış. Ee, tahtaya bir şeyler yazacak. Kendi resmini de koymuş ya. Birazcık yemek yiyelim. Acıktım arkadaşlar gerçekten. Şş, Fikri biliyor musun? Söyle be. Tamam tamam pardon. üç çarpı yirmi üç. üç çarpı yirmi üç. yirmi üç kırk altı altmış dokuz. altmış dokuz. üç çarpı yirmi üç. üç çarpı yirmi üç işte. Nasıl nasıl değil ya? Nasıl değil? üç çarpı yirmi üç işte. altı mı? Yaz kırk mı? Ne yaz kırk? İşte üç çarpı yirmi üç arkadaşlar. yirmi altı kırk dokuz altmış dokuz işte. Tamam tamam yanlış biliyormuşum. Yanlış biliyormuşum. Tamam tamam neyse. Yaz kırk mı? Son hakkın. <laughs> Evet arkadaşlar son hakkımız. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Ya ne alaka ya? yirmi üç yirmi üç kırk altı altmış dokuz işte. yirmi üç çarpı üç. Bak bu şaşırtmaçlı değil mi? Şaşırtmaçlı soru. O zaman ikiye yirmi üç diyorsa altı. Nasıl ya? Nasıl nasıl olabilir? Soru yanlış. yirmi üç. Kaçtı? Cevabı söyle. Cevabı söyle hadi. Hadi. yedi mi? Ya soru yanlış hocam ya. Al senin olsun al. Vallahi soru yanlış ya. Şimdi ne? Madem sen okumayacaksın o zaman seni çalışman lazım. Ya hayır okuyacağım ya okuyacağım. Ne çalışacağım? Gel benimle. Gitmesem olmaz, neyse gidelim <laughs> gidelim gidelim böyle dik dik baktı. <laughs> E ne yapacağız şimdi? Kapıyı da kapatıyor bir de. Ne oldu şimdi, ne yapacağız? Fov mu? Buranın bakını, buranın bakının zananı gelmiş. Ne bakımı ya? O ne? Buraya ne yaptın sen? Burada bir şey yok. Baksana hep kirli. Ha bunlar mı kir? Ha bunlar çimen şey değilmiş. Hoha mı? Bu ne? <laughs> Kir birikmiş. <laughs> Tamam temizliyorum. Hemen temizleyelim. Hemen temiz. Neyse arkadaşlar. Trolleyebilir. Trolleyebilir. Bizim zamanımız <laughs> gelecek. Bak ya. Kir birikmiş diyor bir de ya. Tamam balon kafa. Ya sen nasıl trolledin ya? İnanılmaz. Trole bak. Bu ne? Ha trollüymüş tamam. Troll zannet. Ben harikayım. Gerçekten harikasınız ya. Bunlar niye <laughs> yavaş kırılıyor ya? Şimdi hepsini temizle. Tamam. Oy. Şunu da alalım. Şimdi bir dakika buraya toprak bırakıyoruz. Ee, toprak var mı? Tamam varmış. Okey. Köyde bir tane bile kalmasın. Tamam tamam tamam. Hemen düzeltiyorum. Hemen düzeltiyorum. Bir dakika hemen düzeltelim arkadaşlar. Bak ya bir de ittiriyor. <laughs> Abi bunlar ne böyle ya? Bir şey diyeceğim. Bunları kim yapıyordu balon kafa eskiden? Noob mu yapıyordu? Sen Noob'a mı yaptırıyordun bunları? Abi bak ama gitti. Nereye gitti? Bu normal toprak. Minecraft oyun oynanaya. Minecraft oynamaya gitmiş arkadaşlar. Noob'a bakın. <laughs> Minecraft oynamaya gitmiş. <laughs> Bak ya bir de denetliyor bizi. <laughs> Ah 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 ödüm koptu. <laughs> Ah, vallahi ödüm koptu ya. Ya sen niye trolledin? Kir hareket et. Canlandı canlandı. O öldürdü vallahi. <laughs> Ödüm koptu ya. Yemin ederim arkadaşlar ya. Ha mı? Ne yaptın sen? Şimdi bir şeyler yaptı. Buralarda var mı? Tamam şurada var. Şurayı temizleyelim. Başka var mı? Burada var arkadaşlar. Başka şuraları temizleyelim. Kire güldüm. <laughs> Allah'ım ya. Şunu da alalım. Tamam başka buralarda yok. <laughs> Abi şuraya bak ya. Noob Azlan. Bak Azlan'a sakın vurma ha. <laughs> Ya bir şey. Buraya ne yaptın? Ne yaptın sen buraya? Sen ne? Sen işine bak. Tamam. Tamam neyse <laughs> dolduralım tamam. Hazine aradın. Hazine aramış arkadaşlar. <laughs> Halı sahanın ortasında hazine aramış ya. Tamam başka kaldı mı? Yok kalmadı. Şuralarda var. Uf yapması çok zor ya. Vallahi yapması çok zor. Nuba bütün bütün gün bunu mu yapıyordun? Ayıp be. Gerçekten ayıp. Baksana. <laughs> Ben bile yoruldum. Tamam buraları. Bundan sonra ne? İşinin kolay. <laughs> Allah'ım yarabbim daha iş verecek ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Günün bitmesi lazım bir şekilde.
Evin içinde de var baksana. Her tarafa her tarafa bırakmış ya. Birazcık altın elma yiyeyim. Altın elma diyorum. Havuç yiyeyim. Oh oh. Yiyorum işte, yiyorum. <laughs> Niye vuruyorsun? <laughs> Niye vurdun? Benden ne? İzin al. Aa pardon pardon. Pardon, izin almam lazımdı. Kusura bakma bak ya. Tamam, bu da dönüştü. Şuralarda var. Bunları dolduracağız arkadaşlar. Tamam, bitti galiba. Bu ne? Ya bu bir şey diyeceğim. Bir dakika. Sen sen bütün kirleri Nub'a söyleyip buraya mı dolduruyorsun? Yo, buradakiler ne? Evim kirlenmiş ya. Evimi kirletmiş arkadaşlar. Bayağı bir fazla kir vardı. Birazcık alalım şuradan. Tamam, hemen gidelim. Ne yaptın sen? Bu ne? Toprak. Nereden aldın? Neyse, bir şey <laughs> demiyoruz. Bir şey demiyoruz. <laughs> Ya fena. Tamam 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 tamam, noob maskeyim aynen. Haha, noob'a bak noob'a bak. Noob'um ben, noob'um ben. <laughs> Senden görüşeceğiz. <laughs> Arkadaşlar hani diyorsunuz ya abi balon kafayı bu kadar çok fazla trolleme. Yaptıkları şeyleri görüyorsunuz. Benle uğra gülüyor bir de. Benle uğraşmaktan başka bir şey yapmıyor. Tamam balon kafa, hepsini yaptım. Dediğin gibi her tarafı temizledim. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Şimdi ne? Çok kolay. Çok kolay ne? Bir görev. Tamam, ne görevi? <laughs> Bir avucu yiyemedim ya. Bana elmas yağdır. Sana elmas mı yağdırayım? Tamam. Oo, elmas yağıyor. Uhu. Oh, kafana ne? <laughs> Kafama çarptı diyor. <laughs> Oo, elmaslara bak, elmaslara. Elmaslara. Elmas bitti. Bir dakika alalım. Şöyle birazcık alalım arkadaşlar. Ben bunların hesabını sorarım. Buyurun buyurun. Elmas yağmuru, elmas yağmuru. Elmas yağmuru. Yukarı mı? Yukarı çıkayım. Tamam tamam, yukarı çıkalım. Bir dakika, <laughs> yanlış şey oluyordu. Heh şu. Tamam, yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Tamam. Allah, bunun üstüne çıkılmıyor. Bir dakika, birazcık yukarı çıkmam lazım. Ya yine mi sen ya? Ya bu balon kafa. Şu şunu öldürsene. Sağ ol. Teşekkür ederim. Şimdi bir dakika. Kirli topraklardan alalım birazcık. Tamam. Buradan yağdırıyorum balon kafa. Olur mu? <laughs> Hadi bakayım, dinlemiyor ki. <laughs> Tamam şimdi arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Uhu! Yağmur zamanı. Yağmur zamanı. <laughs> Senden görüşeceğiz. Allah var ya, ben bunun intikamını alırım. Baksanıza ya. Harika ya. <laughs> Ben sana harika göstereceğim <laughs> arkadaşlar. Bakın bu videoya yirmi bin beğeni bekliyorum. yirmi bin beğeni gelirse bunu çok istediğinizi anlayacağım. Alın alın. Bir sürü elmas, bir sürü elmas, bir sürü elmas, bir sürü elmas. Tamam mı? Yeter kuşum diyor. Tamam, bunlar bize kaldı arkadaşlar. Sana harçlık ne harçlığı? Harçlık kaldı. Teşekkür ederim. Şuraya baksanız bir tanesi orada kaldı. Zınk. Tamam. <laughs> Bak balon kafa, dur dur dur. Bak. Sıkarım. Nani? Ne? Nani hareket yapma. Peki şöyle bir şey mi? Hop, hop hadi bakalım. Hop hadi bakalım. <laughs> Tamam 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 tamam. Koştun. Ne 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 yaptım yine ya? Rahat dur. Tamam evet, rahat durdum. Şimdi ne istiyorsun? Söyle lütfen. <laughs> Ders işle benim yerime. Ha. Tamam tamam, ben gidiyorum o zaman. Nasıl işleyeceksin? Tamam tamam, ders işleyeceğiz. Ben de izleyeceğim. Tamam gel izle. Gel izle hadi. Niye geç kaldın? Oo, çok sinirlendim vallahi bak. <laughs> Çok kötü ne? Aa çok kötü işledin dedi. Hiç işlememe <laughs> fırsat bile vermedi arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Ya balon kafa lütfen. Yapamıyorsun sen. Neyi yapamıyorum? Yaptım işte. Daha ne olsun? Her şeyi yaptım. Öğretmen benim. Tamam tamam tamam. Öğretmen sensin de şurada bir tane kalmış sanki. Yok bu normal değil. Bir dakika. He bak olma. Bak ya <laughs> bir de vuruyor ya. E balon kafa ne yapacağım şimdi? Şurayı da temizleyeyim dur. Dur temizleyeyim de. Şimdi kendini trolle. Trolle çabuk. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Tamam ne yapalım ne yapalım? Ee, tamam. Ee, tamam. Aa bu trole bak. <laughs> Olmadı. Bu troll. Aa trolü kim yaptı? Allah öldük. Zırh vardı ya arkadaşlar, ölmedik ya. <laughs> Neyse neyse <laughs> tamam. Bu ne ya abi, trollendik ya. Tüh trollendik ya. Evet çok komik, çok üzüldüm ya. Trollendim ya. <laughs> Allah ya bir de vurdu ya. Ya hayır ya. Bak işte arkadaşlar. <laughs> Zor dayanıyorum ya. Vallahi zor dayanıyorum. Neyse ne? Ne oldu? Bu kadar yeter. Tamam şifreyi şifreyi söyle ne olur. Şifreyi falan. Ne konuşuruz? Şifreyi söyleyecektin, şifreyi söyleyecektin. Balon kafa, balon kafa, balon kafa şifreyi söyleyecek. Bunları ben balayım. Şifre. Tam hesabın şifresi sen sende değil mi? Ha, ha tamam düşün bakalım. Neredeydi ya? Ne neredeydi? Bak unuttum falan deme ha. Hayır. E bunlarda yok. Bunlarda yok. Sakın. Neredeydi değil, neredeydi değil. Bekle bakayım. Tamam bak gel benimle. Tamam geliyorum. Kedi büyümüş be. Vallahi büyümüş gibi. Ne tarafa gittin? Ha buradaymış tamam. <laughs> Tamam. Geldim geldim. Şifre ne? Buna bak bakayım. Sen ne noob insansın? Sen ne noob insansın? Ne noob insan nahnut. Kel nahnut. Kel kel ve nen noob insan. Bu değil. Bu Mahmut yazmış sana. Bu ne? Balon kafa nen yakışıklı puna insandır. Yo bu da değil. Ya bir şey diyeceğim. Unuttun mu? Şşş, bak mahvederim seni. <laughs> Hayır diyor. Tamam unutma. Tamam inşallah. Durdum. Hadi bakalım <laughs> arkadaşlar. Hesap gitti. <laughs> Deftere yazmışsın. Tamam bütün defterlere bak bulacaksın. Beni ilgilendirmez. Bakayım. Dur bekle. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Burada yok. Gel gel. Neredesin? Kaçma. Hey. Nereye gidiyor bu? Balon kafa. Eyvah. Her tarafa bakıyor. Şşş, neredeydi ya? Aklına yazmadın mı ya? Hatırla bakayım, hatırla. Bak çabuk. Hatırlaman lazım. Düşün. Düşün bakalım. Hadi yapabilirsin. Hadi yaparsın hadi. Düşün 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 düşün. Fikri geldi. He. Troll maske geldi. E Garganel gelecek. Ne gelecek? Bay Troll no. E ne alaka? Buna göre <laughs> ya hesaplamaya bak. Şimdi kayıp mı? <laughs> Şaka mı? Bak sen var ya bir şey diyeceğim. Biliyor musun? Bak söyle artık be. <laughs> Ya bundan bir şey almak var ya çok uzun sürüyor arkadaşlar ya. Düşünmesi lazım. Düşünmesi lazım. Öyle bir anda düşünemiyor. Balon kafa bir şey diyeceğim. Bak eminsin değil mi hatırladığına? Hatırladı galiba. Emin adımlarla gidiyor. Allah nereye geldim ben bir anda? He bilgisayarına kaydetmiş. Tamam tamam tamam. Ne? Buldun mu? Ha mı? Buldum ya. Tamam. Nerede? No ne? Ne no ne? Aa oyundan çıktı. Aa! <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Oyundan çıktı bu. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Ben inşallah inşallah alabilirim hesabı. Gitti. <laughs> Şu an sinirden gülüyorum. Bir şey diyeceğim. Böyle kaldım ben. Şuna baksanıza. Noob maske diyor. Abi. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben hesabı bir şekilde kurtarmaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Aa çocuk gitti ya. Direkt çıktı oyundan. <laughs> Allah'ım inşallah bulabilirim ya.